Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki iki büyük deprem on ili etkiledi. Binlerce insanın hayatını kaybettiği depremde yıkılan bina sayısı da on binlerle ifade ediliyor. Depremin etkilediği illerden Adana'da da can kayıpları yaşandı. Peki Adana fay hattı kırıldı mı? Adana'da büyük deprem bekleniyor mu? Adana fay hattı kırıldı mı sorusunun yanıtı merak ediliyor. Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük depremde on il etkilendi. Binlerce can kaybı yaşandı, on binlerce bina yıkıldı. Depremden etkilenen illerden Adana'da ise yeni bir deprem bekleniyor mu sorusu merak konusu oldu. Peki Adana fay hattı kırıldı mı? Adana fay hattı ile ilgili araştırmalarda hız kazandı. Yaşanan depremin yıkıcılığı karşısında çaresiz kalan milyonlarca insan yeni bir felaket yaşamak istemiyor. Uzmanların yaptıkları açıklamaları takip eden vatandaşlar Adana'da olası bir deprem hakkında sorular sormaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde açıklamalar yapan deprem uzmanı Profesör Doktor Naci Görür, Maraş depreminden sonra uyarılarda bulundu. Görür, en büyük tehlike bu saatten sonra artçılar, şimdiden uyarıyorum Adana ve Hatay daha riskli hale geldi dedi. Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki deprem bölgede yaşayan insanları yeni bir deprem olabileceği konusunda korkuya sevk ediyor. Ancak konuyla ilgili devletin resmi makamları ve AFAD'dan resmi bir açıklama gelmedi. Artçı depremlerin sürdüğü deprem bölgesinde hasarlı binalara girilmemesi konusunda uyarılar devam ediyor.